Selamun aleyküm. Günaydın arkadaşlar. Bir tane oğlağımız olmuş. Ama annesi emziremiyor çünkü ayağa kalkamıyor. Biz de şırıngayla ona süt vereceğiz. Annesinden biraz ağ sütü emdim. Şöyle sağdım. Gel bakayım kızım. Bak, ha, alıştın sen de. Al maşallah. Aç bakayım ağzını. Aç. Aç aç aç. Gitme, gel bakayım. <laughs> Hadi bakalım. Şuradan şöyle hop. Evet. İçelim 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 içelim. Maşallah maşallah. Yavaş yavaş. Heh. Canlandı bugün maşallah. Kalkacak ayağa galiba. Bugün de bir ağrı kesici vururuz sana. Tamam mı? Ağrı kesici vuralım mı? Dün çok bağırdın ama. Bir tane vitamin vurduk. Çok bağırdın. Bir şırınga daha verelim mi? Burada verelim. Tamam. Hadi bakayım. Gel bakayım. Aç ağzını. Hoppa. Evet. Tamam. Tamam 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 tamam. Tamam. Yavaş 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 yavaş. İçiyorsun işte. Nazlanıyorsun ama. Meme emmesini bilmiyorsun. Ee, biberonla veriyoruz, onu da emmiyorsun. Gel bakayım şöyle ağzını bir silelim sen. Hop. Tamam. Gel bakayım şöyle. <clears throat> Şöyle otur. Heh. Şöyle sobaya çevirelim biraz. Hı. Canlandı bugün, canlandı. Bunun adı kafası kahverengi ama gövdesi komple beyaz. Pamuk Prenses dedik. Yaşar inşallah. Bir sıkıntı olmaz.
Bugün bir de biraz önce sabah kontrole gittim. Ee, bir ikizlerimiz daha olmuş. Çok mutluyum. Onlarla da şimdi ilgilendim. İğnelerini vurdum. Şu anda bu kızımızın sütünü verdik. Birazdan bir ağrı kesicisi var onun. Onu vuracağız inşallah. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni doğum videolarıyla karşınıza çıkacağız inşallah. Abone olmayı unutmayalım. Bize desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ederim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Eniklerimiz de bizi bekliyorlar. Onların da karnı acıkmış. Efe de acıkan keçilerimizin balyasını hazırlıyor. Fıstık balyasını. Köpekler bizi bekliyor. Yani anlayacağınız herkes bizi bekliyor. Evet, şimdi bir ahırımıza göz atalım bakalım. Kızlar. Kızlar. Arkadaşlar gebeleri bu tarafa ayırdık. İçinde geçen yılın oğlakları vardı. Dişi erkek. Onları da buraya e, kuzu besi yemiyle ayrıyeten burada bakıyoruz. Evet, burada da yeni doğuranlarımız var. Evet, burada ikizlerimiz var maşallah.
Hepsi bu annelerin ikiz değil mi?
Evet. Bakın arkadaşlar, şunlara yatışlara bak. Şu ışığı bir açabilseydik Efe ya. Hatta aç orayı da, oradan da ışık gelir. Evet. Burada bir ikizimizin eşi var. Şunlara bak, maşallah maşallah. Allah'ım esirgesin.
Hadi, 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 hadi.
Bu bu kızımızın burnunun beyazlığından almış. Ama bu tosun babaya çekmiş demek ki.
Hadi, hadi.
Evet, burada sarı kızımız üç yüz doğurmuştu. Bunun yavrusunun bir tanesi burada. Şu. Evet, bir tanesi de burada uyuyor. Uyuyor. Sessiz olalım, sessiz. Kızım.
Hadi. Hadi.
Evet, ikizlerimiz, yeni ikizlerimiz, bugün gelen ikizlerimiz burada. Tosun. Tosuncuk. Evet, bu erkek arkadaşlar. Yüzümüze bakmıyor, muhatap olmuyor bize. Bak burada bir tane sarı prenses var. Sarı prenses maşallah. Allah'ım esirgesin maşallah. Kızım, sen doğurdun mu? Maşallah. Bereketli oldu. Dördüncü ikizimiz oldu arkadaşlar.
Sobalarını da yaktık burada. Soba kurduk onlara. Yeni doğan oğlaklarımızı ayrı bir bölme yaptım burada. Bunları burada bakıyoruz.
Ha, bunları açacağım şimdi. Oraya açıyorum. Bu arada samanı bitirdiler.
Evet. Oğlaklar yememiş samanı. Oğlaklara saman çok geliyor Efe. Oğlaklara saman çok geliyor. Dişilere az geliyor, anaçlara. Bunlara da çok geliyor, onu ayarlamamız lazım. Evet, burada da iki üç gün önce doğan veya işte bir ay önce doğan keçilerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dört tane kızımız. Üç tanesi orada. Hala doğumlarımız devam ediyor. Evet. Teke. Sarı teke. İlk doğan oğlağımız bu. İkincisi bu. Bak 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 bak. Bak ne istiyorsun sen ne? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Anneyi ememiyor musun sen? Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Teknenin üstünde senin ne işin var? Teknenin üstünde senin ne işin var kızım? Bak orada yemiyorsunuz ya. İn aşağı bakayım. Aferin. Gel bakayım Tosuncuk. Sen oradan çık bakayım. Çık çık. Hayır hayır hayır. Gel bakayım şöyle. Kulaktan tutturma bana. Ha. Evet maşallah annesi. O tek ama çok bacaklı maşallah.
Çekin değil, hayır.
Bundan birkaç gün sonra doğdu ama yine de evet suyu azalmış. Ben de bunların suyunu tamamlayayım. Kızlar, kızlar size taze su getireceğim. Bekleyin bakalım. Hadi bakayım, hadi bakayım. Çekilin bakalım kızlar. Yol açın.
Sat.
Bunların daha yemi var mı?
He, etene gittiniz değil mi? Sen üstüne dök oğlum yine de balya değişik yesin. Hemen etenin kokusunu alıyorlar. Doğum yapmış ya bugün keçi. Evet, keçilerimizin suyunu buradan veriyoruz. Leğeni sürekli yıkayıp temizleme şansımız var arkadaşlar. Daha kolay. Biraz zor oluyor ama <coughs> böyle daha temiz oluyor. Evet, Efe yeni doğanlara balyalarını verdi. Biz de ızgaralı yemliklerimize balyalarını dolduruyoruz. Birazdan kızlarımızı bu tarafa alacağız. Oğlaklarımızı dışarıda bir yerimiz var. Oraya aktardık. Onları da İnşallah bu tarafa alacağız.
Hadi, hadi sen. Hadi. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Hadi.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi bakayım dışarı. Dışarı. Hadi çekilin bakayım. Evet şöyle. Suyumuzu şöyle katalım. Hadi bakayım kızlar, taze suyunuz geldi. Bunlara da biraz balya.
Getireceğim o diğerlerinin balyasından bir tane bir parça.
Evet. Kızlar acıktınız mı?
Açıyorum bunları.
Aç baba.
Ama yavaş yavaş gelsinler onlar da.
Dur o zaman ben.
Gel, geç.
Heh, bir tarafa şöyle geç.
Geç.
Buradan. Heh, yavaş yavaş.
Hop. Hop.
Gebeler birbirlerini sıkıştırdıkları zaman düşük tehlikesi oluyor.
Hop. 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 Hadi böyle.
Gel kızım hadi.
Gel böyle. Böyle. Geç hadi.
Sen gelmiyor mu? Bu kızımız.
Gel de benden korkuyorum.
Hadi bakayım.
Johnny sen ne yapıyorsun?
Yani dövecekler o zaman.
<laughs> Keçiler vuracak. <clears throat> Maşallah. Siz de mi bekliyorsunuz? Vallahi Johnny yedi Johnny. Aslan.
Bir parçasını gitti, çirkin aldı.
Bir tane balyayı mı böldün ikisine?
Ee, bir de şu taraf az bir şey tükenmişti.
Tamam.
Bir de şu bir karış az bir şey şey yaptı.
Bu temiz galiba. Ya işte bir dahaki sefere yeni branda alacağız. Güzelce kapatacağız.
Bir de şöyle yerden biraz yirmi otuz santim yüksek olacak.
O şeyden ya üstünü güzel kapatırsan alttan e, paletleri düzdüğün zaman hiçbir sıkıntı olmaz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hayvanlarımızın yemlemesini bir tamamlayalım. Tekrar geri videomuza devam edeceğiz. Görüşmek üzere.